Ders kitaplarına kadar girmiş olan bu yalan şudur. Türkçeyi ilk defa resmi dil yapan Karamanoğlu Mehmet Bey'dir. Yalan, böyle bir şey yok. Karamanoğlu Mehmet Bey bir padişah değildi, bir sultan değildi. Son Selçuklu Sultanı Cimri'nin e, bir veziriydi. Kendisinin kültürü olmadığı için, dil bilmediği için ve Selçuklu Sarayı'nda Farsça yazılıp çizildiği için anlayamıyordu. Şimdi vezir etrafında konuşulan dili, yazılan çizileni anlayamıyor. Yeter artık ya, Türkçe konuşun da anlayayım diyor adam. Yani onun <laughs> söylediği şey dergahta, bargahta hmm. Türkçe konuşulsun, Türkçe yazılsın demesin de o. Çünkü e, ne konuşulduğunu bilmiyor etrafta. E, bir ülke yönetecek güya kendince. Ve bu da en fazla bir hafta devam etmiştir. Bir hafta sonunda işler iyice karışmıştır. Çünkü diyelim ki muhasebe memurları. E şimdi Farsça bir tabiri kalkıp da Türkçe ifade ettikleri zaman bu Türkçe'de nasıl ifade ediliyordu? Bunun o diyor ki şu kelimeyle ifade edelim, bu diyor bu kelimeyle ifade edelim. Arap saçına döndü bütün saraydaki işler.
Evet.
Sonunda kendisi yine Karamanoğlu Mehmet Bey tamam eskisi gibi devam edin dedi. Bu olayın aslı budur. İbn Bibi'de anlatılan olay budur. Ama asıl Türkçeyi devlet dili haline getiren, resmi dil haline getiren Osmanlı Devleti'dir. Bakın, Türkçeyi resmi dil haline getiren, devlet dili haline getiren Osmanlı Devleti'dir. Kitabelerden tutun da resmi yazışmalara kadar altı yüz sene Osman Gazi'nin Mekece kitap şeyinden başlayarak, vakfiyesinden başlayarak son Vahdettin'e kadar o dönemde hep Türkçe konuşulmuştur, Türkçe önemsenmiştir. Bir tek Arap ülkelerinde bazen kitabeler Arapça yazılmıştır, bazı yazışmalar Arapça yazılmıştır ama onun dışında hep Türkçe önemsenmiştir.